Google Play kodları. Arkadaşlar Fups kartı açıyorum şimdi. Buna para yatıracağım. 100 TL yatıracağım. Artık 100 liraya ne oluyorsa. Evet. Hoppa. Yere düştü. Evet. Görüyorsunuz. Daha sonra kullanmamak üzere imha ediyoruz bu kartları arkadaşlar. Tabii şimdi içinde bakiye kalırsa bu kartı kullanabilirsiniz. Şimdi 100 lira para yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kartı tanımla diyoruz. Kartı tanımla dedikten sonra arkasındaki barkodu okutturuyoruz ve kartı tanımlıyor. Kart şifreni belirle diyor. 4673 diyorum. Kart şifresi belirledim. Tebrikler, kartın başarıyla doğrulandı diyor. Devam diyelim. Bu şekilde arkadaşlar para yatırıp şu anda size Google Play kodu alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi PTT Mati'ye geldik. Paramızı yatıracağız. Her şey sizin için. Bakın kartı şu şekilde sokuyorsunuz. Çipli bölümü geliyor. Evet, şifremizi yazacağız şimdi. 100 liramız da burada. Giriş diyoruz. Para yatırma diyorum. Para yatırma dedikten sonra şimdi şey açılacak. 100 liramızı bu şekilde koyacağız. Devam diyorum. Evet. Devam diyorum. Şöyle koydum. Giriş dedim sonra. Devam dedim. Bu şekilde arkadaşlar şimdi para yatıyor. 100 lira hesaba gelecek. Ondan sonra da evet onaylıyorum diyorum. Bakalım ne kadar kesecek 100 liraya. 1.91 kesiyor. Onay diyorum. İçinde 1.81 falan vardı. Artık diğer kodlarla tamamlayacağız. Bilgi fişi al diyelim. Kart iade diyelim. Başka bir işlem yapmak istiyor musun? Hayır. Bilgi fişini de aldım. Kartı da çektim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 100 liramız yattı. 1.91 kesti. Şimdi Google Play kodu alacağım.
Evet arkadaşlar, öteki videolar yayına giriyor. Ben de oyun kodları dağıtmaya devam ediyorum. Bugün 3 tane peş peşe ard arda video. Biri 16.45, biri 17.45, biri 18.45'te yayına girecek. O şekilde alırsınız arkadaşlar. Şimdi buradan Google Play kodu alalım bir tane daha. Ürün seç. Bir tane 25'lik diyelim. Devam diyorum. Onaylıyorum dedim. Evet, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Onaylıyorum dedim ve geldi. Tamam dedim. 24.89 kaldı. 24.89'da arkadaşlar kullanmayacağım. Veya kullanayım mı tam bilmiyorum. Hani sizin istediğiniz oyunlar vesaireler oralara belki alabilirsiniz diye dedim. Google Play bakiyesi 16.44 arkadaşlar. Gene Google Play'in üstüne gelerek anahtarı kopyala göster var. GR ile başlıyor. 3N. Bunu yazacaksınız arkadaşlar. Orta tireye kadar. Serial numara ile Google Play'in bir ilgisi yok. Onu da söylemiş oldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugün 3 tane Google Play kodu verdik ve burada da şimdi başka oyun kodları vereceğiz. Bakalım ne varmış burada. Steam cüzdan verelim. Steam cüzdan verelim. Ürün seçelim. 20 liralık Steam cüzdan kodu veriyorum arkadaşlar. Devam diyeyim. Onaylıyorum dedim. Son videoda da 20 liralık Steam cüzdan kodu vermiş olduk. Onu da alalım. Steam cüzdan kodunu da ekleyebilirsiniz. Aa, nakit iade kazanmışız. Tamam diyelim. Nakit iade 4 lira kazanmışız. 8.89'u da kullanabilir miyiz? Bir bakalım hemen. Oyun app'inlere girelim. Satın aldıklarıma girelim. Steam'e girelim. Steam'i de verelim hemen. Evet, anahtarı göster diyelim. Gördüğünüz gibi Steam cüzdan kodu da 20 liralık almış olduk. 4 lirada iade yaptılar. Bakalım 8 liralık ne verebiliriz başka? Ne vardı? Acaba dur bakayım. Zula alalım ya. Aha, 7 liralık Zula var. Hesap bakiyesi 8.89. Bir adet de Zula alıyorum 7 liralık. Onaylıyorum dedim. Alana hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Evet, tebrikler dedi. Tamam dedim. Birinci videoya sesimi az koymamın nedeni ikinci videoda bütün hepsini o şekilde koyacağım. Nakit 1.40 gene iade etti arkadaşlar. 3.29 var. Şimdi ben aldığım oyun pinlerine geleyim gene. Zula altına geldim arkadaşlar. Gene göster diyorum. Bu da Zula altın arkadaşlar. Alana hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun, emanet olun diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videonun da uzun versiyonunu koymuş olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.